Şimdi adam ahaliyi toplamış anlatıyor. Diyor ki kurban hadisesini anlatırken Hazreti Davut bir kızı olsun diye Allah'a çok dua etti. Allah da duasını kabul etti. Hazreti Davut'a bir tane kız çocuğu verdi. Hazreti Davut da ismini Ayşe koydu. Gel zaman git zaman Allah Ayşe'yi kurban etmesini istedi Hazreti Davut'tan. Davut da tam Ayşe'yi kurban edecekken Allah Azrail aracılığıyla bir tane keçi gönderdi. Ayşe'yi bırak bunu kes ey Davut diye. Daha bitirirken adamın bir tanesi dayanamıyor dinleyenlerden. Kalkıyor ayağa hop diyor hocam ya. Davut değil İbrahim, kız değil erkek, Ayşe değil İsmail, Azrail değil Cebrail, keçi değil koç. Ben bunun neresini düzelteyim diyor. Beşiktaş'ın mevzusu bu. Ben bunun neresini düzelteyim? Neresini düzelteyim abi? Neresinden tutayım? Neresinden başlayayım? Hala konuşuyorlar bak. Hala bir şeyler anlatıyorlar birbirine. Ne anlatıyorsunuz ya? Siz ne anlatıyorsunuz abi? Kime ne anlatıyorsunuz siz? Hayırdır? Yani insanların aklıyla alay mı ediyorsunuz?